Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle bir açayım. Evet şöyle. Böyle kenarlarını böyle pıtırcıklı pıtırcıklı gördüm. Sanki böyle geçmişi bir ortaya toplamışsın. Hani toplanır ya böyle ortaya, üstünde örtmüşsün, orada bırakıyorsun. Ama kenarları da pıtırcık pıtırcık gördüğüm zaman sen orada seni üzen sanki böyle bir olayı hala atlatamamışsın. Üstünü örtsen de içinde, yüreğinde, kalbinde yara olmuş. Onu söyleyebilirim ama böyle dalgalanmalar olsa da yine de böyle seni üst tarafta ve ayakta ve dik görüyorum. Bak. Yani böyle hayatındaki dalgalanmaları arkada bırakacaksın. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. İş hayatınsa da, özel hayatınsa da bir şeyler yerine oturacak demektir. Bu da güzel bir şey. Yani bir şeylerin yerine oturması, o dalgalı sürecin bitmesi inşallah hakkında hayırlısı olsun diyeyim. Evet sevgili dostlarım, burada kocaman bir olta var. Oltanın ucunda da büyük bir balık var. Sanki böyle bir kısmet, bir nasip yakalıyorsunuz, bir fırsat. Sanki böyle bu sefer öyle bir tutmuşsunuz ki böyle oltayı, sanki bu fırsatın elinizden kaçmasına bu sefer izin vermeyecek gibisiniz. Ya da bir iş başvurusu olabilir, işinizle ilgili olabilir bu fırsat. Yurt içiyle olabilir, yurt dışıyla olabilir ya da bilmiyorum ilişkiyle ilgili olabilir. Bu da bir fırsattır. Yani kafanın uyduğu, ruhunun uyduğu birisiyle yan yana gelmek, bu da bir fırsattır sevgili dostlarım. Ama dediğim gibi kısmeti yakalamışsın. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili arkadaşlar, burada bir kişiye doğru bakıyorsunuz. Sanki böyle sana bir söz verilmiş. Anladın mı? Sanki bu sözün yani sözü veren yan duruyor. Sanki verilen bu söz yerine getirilmemiş gibi bazı böyle laflar var gibi ama şöyle söyleyeyim, ama senin önün yolun açık. Yani o sözü veren yerine getirmese de kendi sorunu diyelim. Yani anladınız mı? Bir daha ona zaten bir güven duymazsın. Olur biter. Evet, burada iki kişi böyle el ele tutuşmuşlar. Sanki böyle aşk hayatınızla, evliliğinizle ya da yeni bir ilişki varsa sanki böyle güzel şeyler olacak. Birbirinizin elini tutmuşsunuz ve temiz bir yolunda önünde duruyorsunuz. Demek ki hayatınızda güzel olacak şeyler var. Aşk hayatınızla ilgili bir duran bir dönem varsa, bir zorluk varsa demek ki bu zorlukları arkada bırakacaksınız diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, bakın.
Senin kalbini gerçekten çok kıran birisi olmuş, onu söyleyeyim. Böyle çatlamış ortadan. Ama bak bunu ille sevgili gibi falan da düşünmeyin. Söylediği bir söz, yaptığı bir hareket. Yani gerçekten çok seviyormuşsun ki demek ki onun için kalbin böyle ortadan çatlamış diyebilirim. Sanki ama o kalbin başında da duruyorsun. Yani bunu sanki onarılmasını bekliyorsun. Özür dilenmesini bekliyorsun. Ya da işte benim yaptığım hataydı demesini bekliyorsun sanki. Ama bu insan bunun farkında mı değil mi? Yani acaba sen kendi kendine mi kırıldın? Yani bunu söylemen gerekiyor mu acaba diye düşünüyorum. Evet dostlarım, bir hazırlık, bir hazırlık var. Böyle iki tane elbise yan yana gördüm. Bakın kadın ya da erkek demiyorum sevgili dostlarım. Bir hazırlık var. Yani burada ama o hazırlık için biraz daha süre var gibi ama şimdiden hazırlığa başlamışsın. Artık işte arkadaşın düğün olur mesela, şimdiden ya takım elbisemi alayım ya da işte abiyemi alayım diyen birisi olabilir. Yani şimdiden ya da ya benim işte 3-5 kilom var bunları mı halletsem gibi böyle bir harıl harıl hazırlık var. Bunu söyleyeyim, yan yana bu elbiseleri gördüğüme göre artık söz, nişan, düğün bilemiyorum ama sizin de olabilir yani bilmiyorum ama bir hazırlık dönemi var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet dostlarım, burada bir erkek çocuğu. Erkek çocuğu sevinçli haberdir, güzeldir ama sanki böyle erkek çocuğunun arkasında böyle küçük küçük sorunlar var, küçük laflar var. Artık sizin çocuğunuzla ilgili bir laf mı söyleyen var ya da bu erkek çocuğunu ailesi tarafından iyi ya da kötü desteklenmesi gerekirken kızan mı var bilemiyorum ama bir erkek çocuğu sorunuyla uğraşabilirsiniz, bunu söyleyeyim. Yani bu sorunu halledeceksiniz evet ama sanki böyle biraz sizi uğraştıracak gibi. Şimdi ben erkek çocuğu gördüğüm zaman evet bunu bir çocuk olarak da nitelendirebiliriz. Delikanlı, evin babası, anladınız mı? Yani burada bir sorun halledilecek yalnız. Bir erkekle ilgili bir sorun halledilecek. Bunu söyleyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, iş alanınız böyle sanki böyle şöyle durmuşsunuz. Sanki böyle bir kapıyı tıklar gibisiniz. Artık bir işle mi ilgili, iş olarak içime geldi. Sanki bir yeni bir başvuru, yeni bir şey kabul edilmeyi bekleyebilirsiniz. Ya da çalışmaya karar verdiniz. Yani uzun süredir evdesin, çalışmaya karar verdin. Yani bu olabilir. Ya da beyler işte iş değişimi yapabilir. Buna karar vermiştir. Ama bu şunu gördüğüm zaman bu devlet kapısı da olabilir. Yani devlet kapısında halledeceğiniz işte vurularak giren, müsaade istenen. Ama buradaki böyle eli böyle gördüğüm zaman sizin bu işiniz çok çabuk hallolacak. Bunu söyleyebilirim. Yani güzel bir şekilde hallolacak sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet. Böyle birazcık içinizi, ruhunuzu kararmış gördüm. Biraz psikolojiye dikkat ediyoruz. Öncelikle o sevgili arkadaşlarım. Yani biraz böyle gözünün pınarında yaş duruyor. Değseler ağlayacaksın. Hani böyle ne yapacağını ne edeceğini bilemiyor gibisin. Biraz böyle ruh halini sıkıntılı gördüm. İçine kapanmış gördüm seni. Ama bak bu tarafa baktığım zaman senin hanen yuvan rahat. İnşallah kalbin, evin, huzurun rahat olsun. Yani ama kendine vesvese ettiğin bir şey var. Bir üzüntü olduğu zaman zaten bu olur. Kendine bir şeyleri vesvese ediyorsun. Evet dostlarım, sanki böyle büyük bir borcu küçük küçük böldünüz mü ödeme? Yani ya da size ödenecek bir para bölünerek mi geliyor? Yani burada böyle bölünmüş bir para var ama bu paranın darlığı yok. Bölüyorsunuz. Yani bir şekilde küçük küçük de olsa alıyorsunuz ya da küçük küçük de olsa bu borcu hallediyor gibisiniz dostlarım. Yani o şekilde küçük küçük paralar var. Evet sevgili arkadaşlarım, temiz, güzel dedim ya, çatısı da büyük bir ev var. Haneniz, yuvanız inşallah ağzınızın tadı olsun dostlarım. Evet, biraz böyle bugünlerde arabası olanlar böyle arabalarla uğraşabilirler ya da araba mı almaya karar verdiniz? O da olabilir. Yani bir araba değişim falan, böyle bir araba işleriyle uğraşacak gibisiniz sanki. Evet dostlarım, burada böyle güzel, temiz bir yüz var. Sanki böyle birisi sürekli dua ediyor sizin için. Yani öyle ellerini açmış temiz güzel bir yüz. Artık sen mi dua ediyorsun birisi için, birisi mi sana sürekli dua ediyor? Bir dua eden insan var. Evet dostlarım, bakın burada bir sandık. Sandık çeyizdir, sandık sırdır. Yani birinin bir sırrını öğrenebilirsin. Sandık bunu da temsil eder ama çeyizi de temsil eder. Evlenmeyi temsil eder bekarlarda. Hayırlısı olsun inşallah. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.